Bugün size anlatacağımız bu yöntem mükemmel bir tekniktir ve bilinçaltınıza erişmenizi sağlar. Bu yöntem sınırlayıcı düşüncelerin, şüphelerin ve endişelerin bazılarını olumlu, sınırsız ve umutlu inançlara dönüştürür ve düşünce sürecinizi tam anlamıyla değiştirerek sizi bir aşk mıknatısına dönüştürür. Bunu yastığınızın altına yerleştirerek yapacağınız şey retiküler aktivasyon sisteminizin uyarılmasını sağlamaktır. Retiküler aktive edici sisteminizi ne ile beslerseniz size bununla ilgili kanıtları sağlayacaktır. Örnek olarak tanışmayı çok istediğiniz biri ya da eski sevgiliniz, retiküler aktive edici sisteminiz size bu kişilerle uyumlu inançları ve fikirleri besleyen kanıtları sunacaktır. Aslında gerçekleşen şey retiküler aktive edici sisteminizin beyninizin ilgili bölgesini ve buna dair görüşlerinizi tam anlamıyla pekiştirmesi ve inancınızı ya da ona her ne programladıysanız onu güçlendirmesidir. Onu size getirmesini istediklerinizle ilgili beslemeniz, o inançları ve kanıtları size getirmesi açısından faydalı olacaktır. Şu anda arzularınızı tezahür ettiremiyor musunuz? Bu nedenle retiküler aktivasyon sisteminizi programlamanız önemlidir ve bunu yastığınızın altına yerleştirerek tam da bunu yapmış olursunuz. Bu adeta bir büyü, bir sihir gibidir. Ayrıca bu sihir bilinçaltına doğrudan bir mesajdır. Bilinçaltınızın evrene yani sonsuz olasılıklar alanına bağlanan bir araç olduğunu unutmayın. Hedeflerinize ulaşmak için bunu bir yere yazın ve hafızanıza alın. Ben yaklaşık yedi çarpı yedi santim boyutlarında bir kağıt kullanıyorum. Post-it kağıtları da kullanabilirsiniz. Ama ben beyaz kağıt kullanmayı tercih ediyorum. Peki ne yazacaksınız? Örneğin sevdiğim ve birlikte olmak istediğim kişinin beni sevdiğine ve arzuladığına eminim yazabilirsiniz. İşte sihirli kelimeler bunlardır. Bu yazıyla birlikte anlaşmayı yapmış ve imzalamış olursunuz. Şimdi bunu uyurken yastığınızın altına koyacaksınız ve bu kağıda yazdığınız sihirli kelimeleri ezberleyecek ve uykuya dalmadan önce dokuz kez tekrar edeceksiniz. Şimdi sıra dışı bir şey yaptınız ve artık bilinçaltınız bu yaptığınızın farkında. Üstelik derin bir uykuya dalmış olsanız bile bilinçaltınız bu büyülü kelimelerin yastığınızın altında olduğunun farkındadır ve o kağıt parçası da ne yazdığınızın farkında olduğu için aslında gece boyunca siz uyumaya devam etseniz bile onu tekrarlamaya devam edecektir. Sizin yapmanız gereken uykuya dalmadan önce dokuz kez tekrarlamaktır.
Ancak uykuya daldıktan sonra bilinçaltınız bunu rüyalarınıza getirir. Yastığınızın altına bir şey koymanın bilinçaltınızın onun varlığından haberdar olması dışında özellikle büyülü bir yanı yoktur. Ama gece boyunca bilinçaltınızda bu düşüncenin olması esasen onu evrenin sınırsız olasılıklarının en geniş alanına göndermeniz anlamına gelir. Evrene onu istiyorum, bu konuda büyük bir inancım var diyorsunuz ve onu yansıtmasını bekliyorsunuz. Bu açıdan baktığınızda evrenin sizin ona yansıttığınız düşünceyi size geri yansıtmasından başka bir seçeneği yoktur ve ben buna tüm kalbimle inanıyorum. Bu şekilde çalıştığını anlamalısınız. Eski sevgilinizi geri mi döndürmeyi arzuluyorsunuz? İşte bu kadar basit. Bunu ona bir telefonla davet ederek, mesajlaşarak ya da üçüncü bir boyuta atlayarak başaramayacağınız aşikar. Sabah uyandığınızda bunu düşünmek için bir dakikanızı ayırıyorsunuz ve bu sevgi için çok minnettar olduğunuzu söylüyorsunuz. Arzularınızın tezahür ettiğine tüm kalbinizle inanıp kabul ettiğinizi söylüyorsunuz. Ertesi gece yine yastığınızın altına koyuyorsunuz ve bunu dokuz gece üst üste uyguluyorsunuz. Sonuçlarına inanamayacaksınız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımızı beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve aynı zamanda kanalımıza destek olmak için abone olabilirsiniz. Ayrıca Sağlıklı Yaşam ve Qigong kanalımız yayına başlamıştır. Sağlık alanındaki son derece yararlı bilgileri içeren videolarımıza göz atmak ve bizleri desteklemek için kanalımıza abone olmanızı bekliyoruz. Aklın gücü sizinle olsun.